Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, değerli basın mensupları, sevgili öğrenciler. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran, Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha fazla takviye etmek için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 82. yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Tören programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, şiirlerin okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, Atatürk konulu resim sergisinin gezilmesi, kapanış. Sayın Kaymakamımız Ahmet Arık, Atatürk anıtına çelenklerini sunacaklardır, arz ederim. Sayın Belediye Başkanımız Doktor Ömer Tarhan, Kadirli Belediye Başkanlığı adına çelenklerini sunacaklardır, arz ederim. Sayın Kaymakamım, değerli konuklar. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Atatürk bir çıkıştır, varış değil. Varmak tükenmek demek. Atatürk tükenmez. Varmak ölüm demek. Atatürk ölmez. Ben ölürüm, benimle bir eksilir Atatürk. Sen doğarsın, o doğar, başkaları doğar. Sizinle bin doğar, bin çoğalır, bin yücelir. Dünya sürer, yaşam sürer, sürer Atatürk. Şimdi Savrun Şehit Mustafa Çiğiloğlu Anadolu Lisesi öğrencilerinden Ebrar Gebeli, Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyorlar zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Atatürk bir ilk hızdır doğadaki, tohumu çatlatan bir güç, kozayı delen ilk vuruş, kuşun kanadındaki ilk günü. Koş demiş, atıl demiş sana durulur mu? Atatürk durmuş mu ki sen durasın? Atatürk susmuş mu ki sen susasın? Atatürk ölmüş mü ki sen ölesin? Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Savrun Şehit Mustafa Çiğiloğlu Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni İbret Dal'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Protokol üyeleri. Bugün burada Ulusal Kurtuluş Savaşımızın mimarı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önder Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 82. Yıl dönümü münasebetiyle Atatürk, Dünya ve Biz adlı konuşmamı yapmak üzere huzurlarınızdayım. Bugüne kadar bizler Atatürk'ü anlamayı, onun doğduğu yeri bilmek, ailesini tanımak, okuduğu okulları ezberlemek zannettik. Oysa bir lideri tanımak istiyorsak yaşarken mi ölmüş yoksa öldükten sonra yaşıyor mu buna bakmak gerek. Atatürk'ün çağdaşı olan İtalyan lider Mussolini, <clears throat> Alman lider Hitler ve Rus lider Stalin ülkelerinde diktatöryel rejimler kurarak dünyayı ve insanlığı utanç verici maceralara sürükledikleri için kendi halkları tarafından bile lanetlenmişlerdir. Ancak Atatürk kendi çağdaşı olan bu liderlerden farklı olarak 21. yüzyılda da hem kendi halkına hem de farklı milletlere mensup bazı düşünür, asker, diplomat, hatta şairlere ilham kaynağı ve rehber olmaya devam etmektedir. Nitekim onun en azılı düşmanı olan ve Batı cephesinde esir aldığı Yunan orduları başkomutanı Trikopis, istisnasız her Cumhuriyet Bayramı'nda Atina'daki Türk Büyükelçiliğine gidip resminin önünde selam durmuştur. Bir İranlı şair o dönemin Tahran gazetelerinde yayımlanan şiirinde eğer Allah bir millete yardım etmek isterse onun başına Mustafa Kemal gibi bir lider gönderir dizeleriyle Atatürk'e olan duygularını belirtmiştir. 1948 yılında Amerikalı ünlü General MacArthur her buhranlı ve en zor bir dönemde yanında bulunan 120'den fazla seçkin insana şu an hiçbirinizi değil, büyük bilgi ve istidadıyla Atatürk'ü görmek için neler vermezdim demiştir.
1977 yılında Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı UNESCO tek bir gündem maddesiyle toplanmıştır. Atatürk'ün doğumunun 100. yılı olan 1981 yılının Atatürk yılı olarak tüm dünyada kutlanması. Bu toplantının en genç üyesi olan İsveçli diplomat karşı çıkmış ve ne yani dünyada bu kadar lider ve var, hepsinin doğum gününü kutlamakla mı uğraşacağız demiştir. Bunun üzerine Rus delege ayağa kalkıp masaya yumruğunu vurarak ve orada bulunan 152 delegeye seslenerek genç delege arkadaşım, hepinize hatırlatmak isterim ki Atatürk senin bildiğin sıradan liderlerden biri değil. Bırakın onu bir yıl anmayı, her ülke her probleminde onu çare olarak aramalıdır şeklinde karşılık vermiştir. 1981 yılına gelindiğinde UNESCO tarihinde ilk kez bir önergeye oy birliğiyle kabul etmiştir. O gün İsveç delegesi kürsüye gelmiş ve bu geçen süre içerisinde Atatürk'ü inceledim. Hepinizden özür diliyorum diyerek eşi olmayan devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk yazılı belgeye ilk imzayı o atmıştır. Eski ABD Başkanı Bill Clinton 2000 yılında yayınladığı Milenyum mesajında hiç şüphe yok ki geride bıraktığımız yüzyılın en büyük devlet adamı Atatürk'tür demiştir. Iraklı Şii lider İyad Cemalettin 7 Aralık 2015 tarihinde basına yaptığı bir açıklamada Irak'ın yeniden birliğini sağlayabilmek için bir Iraklı Atatürk lazım demiştir. Din adamı olmasına rağmen dini bir rejime karşı çıkarak laikliği savunan ve Irak'ı bir arada tutmanın tek yolunun laiklik olduğunu savunan İyad Cemalettin, Atatürk'ün bunun en iyi örneğini verdiğini kaydetmiştir. 2017 yılında Türkiye'ye gelen PayPal'ın kurucusu, Tesla ve SpaceX'in CEO'su Elon Musk'ın bütün sosyal medya hesaplarından Atatürk'ün bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse siz bilimi seçin sözlerini paylaşması ona duyulan hayranlığın evrensel ifadelerinden biridir. Son olarak yaptıkları, yaşadıkları ve yaşattıklarıyla hem kendi toplumunun hem de başka toplumların sevgi ve saygısını kazanmış olan Atatürk sadece kendi döneminin değil, kendisinden sonraki dönemlerin de önderi olmayı başarmıştır. Osmanlı Devleti'nde sadece padişahın iradesiyle yönetilen Türk toplumunun bugünkü Erzincanlı, Zonguldaklı, Konyalı, Aydınlı bireyleri başbakan olabilmişse, Kayserili, Afyonlu, Ispartalı, Malatyalı, Rizeli bireyleri Cumhurbaşkanı olabiliyorsa bunlar Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet sayesinde mümkün olabilmektedir. İtaat eden bir toplumdan eleştiren bir topluma, ezberleyen bir toplumdan sorgulayan bir topluma, nakilci bir toplumdan akılcı bir topluma dönüşmemizde Atatürk hep rehber olmuştur. Bu yüzden Atatürk bizim için sadece bir kişi değildir, aynı zamanda bir fikirdir. İnsanlar ölür fakat fikirler ölmez. Atatürk demek üretmek demektir. Atatürk demek ilerlemek demektir. Atatürk demek düşünmek demektir. Atatürk demek mefkure demektir. Atatürk demek bilincimizi yükseltmek demektir. Onun toprak olan naçiz vücudunun üzerinde yeşeren aydınlık fikirleri asırlar geçse de Türk milletine yol göstermeye devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle onu bir kez daha rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Saygılarımla.
Savrun Şehit Mustafa Çiğiloğlu Anadolu Lisesi öğrencilerinden Akif Karakoç'u Mustafa Kemaller Tükenmez adlı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum.
Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben, sönmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi, sonsuzlukta ruh gibi bir şey, görünmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığın aydınlığında, güzel düşüncelerde, soyut fikirlerde ben, evrensel yepyeni buluşlarda ben, geriliği kovmuşum ben, dönmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte, beni hatırla, duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan, sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, programımız burada sona ermiştir.
Kolay gelsin.
İğneyle kuyu kazan gibi yani el emeği göz nuru. Bakın dantel gibi bu da.
Dantel
Çok güzel, evet. Genelde kız öğrencilere ait, erkekler pek sevmiyor.
Değil mi?
Sıkılıyor bu konuda.
Erkekler uğraşamaz böyle şeylerle.
Pek sevmiyorlar yani. Bunu bir erkek öğrenci yaptı yalnız.
Çizilemez mi onlar?
Atatürk falan hep çizen yok öğrencilerden. Onların fotoğrafı.
Yandaki şeyler yapmış. Ama bunu yine kız öğrenci yapmış.
Evet kız.
Belli oluyor şeyinden bu da.
Yani onun dışı.
Estetiğinden belli oluyor. <laughs>
Aynen evet. Bu da yine çok el emeği göz nuru.
Bu da kız öğrenci işi yani.
O da kız öğrenci.
Evet.
Bunlar deniz atıydı.
Bu resim sanatının bir adı bir şey var.
Kolaj tekniği bu. Evet, konu çizgi tekniği, çizgi çalışması, kolaj tekniği.
Kolaj. Kolaj.
Mesela Ebrar öğrencimizin yine aylarca çalıştı.
Çok şöyle.
Ebrar sanatta çok iyidir, resim, müzik.
Evet.
Bedeni bilmiyorum. <laughs>
Evet. Güzel olmuş. Tebrik ediyoruz. Bayağı emek etmişler. Çok ince değil mi o çalışma?
Sayın Kaymakam. Onu senin.
Teşekkür ederim.
Nedir? Lan getirsene ya.
Tebrik ediyorum.
Başkanım, başkanım.
Başkanım sen bak resim çekelim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Vermemiştim.
Hayırlı işler Altan.